Bugün Beylikdüzü'ne geldik. Beylikdüzü halkıyla röportaj yapacağız. Ama e, daha habere başlamadan evvel biz e, aracımızı park etmek için bayağı bir sıkıntı yaşadık. Gördüğünüz gibi yolda sağlı sollu araçlar e, park trafiği e, zor duruma sokmuş. Normalde buraya geldiğimizde trafik yok ama e, ön alınmadığı için e, Beylikdüzü İlçe Trafik Emniyet Müdürlüğü ve Beylikdüzü e, Belediye Zabıta ekiplerinden sebep e, trafik şu an bayağı bir sıkıntı yaşamakta. Burası da e, Beylikdüzü'nün ana değil, Beylikdüzü'nün ara caddesi. Evet şu an gördüğünüz gibi mesela aracın bir tanesi kameramanımıza çarpmak üzere. Yani resmen kaldırıma çıkmış. Kaldırımdan e, aracını park etmiş. Denetim yetersiz. E, burada herhangi bir uygulama yok. Kim aracını neresine boş görüyorsa aracını oraya koymakta. E, buraya acil bir yetkililerce çözüm bulunması lazım. Gördüğünüz gibi e, trafik otopark sorunu bayağı had safhada. Daha ilerlediğimiz zaman e, trafik sıkıntısının da daha yoğun olduğunu göreceğiz. Yani burada herhangi trafik polisi göremedik. Zabıta da göremedik. Herhangi bir uygulamada olduğunu da görmedik. Yani bir önlem alındığını da görmedik. E, tamamen kim nereye boş buluyorsa arabasını oraya park etmekte. E, Cesur Haber her an karşınıza çıkabilir programımızdan geliyoruz. Merhaba sizi tanıyalım.
Hasan Akçay.
Hasan Bey, e, pazar işlemeye geldik konu ama siz önce e, bir İsrail-Filistin olayı var dünyada. Bunun hakkında bir soru soralım. Ne düşünüyorsunuz?
Herkesin düşündüğünü.
Herkes bunu lanetliyor.
Lanetliyoruz tabii ki. Müslümanları, Müslümanlara yapılan büyük bir haksızlık.
Peki e, Cumhurbaşkanlığı seçim var önümüzde 10 Ağustos'ta. Bununla ilgili diyecekleriniz.
Cumhurbaşkanı <clears throat> çok önemli. Bu milletin bekası için karar vereceğiz. Bugünden memnunsak onu değerlendireceğiz. Memnun değilsek onu değerlendireceğiz.
Peki 3 tane aday var. Bu konuda ne diyorsunuz? Çatı aday var. E, bir yine Selahattin Demirtaş var. E, ve e, AKP'nin adayı Başbakan Recep Tayyip Erdoğan var.
Çatı aday.
Çatı adayı destekleyeceksiniz.
Çatı aday.
Evet. Pazarla ilgili diyecekleriniz nedir?
Pazar iyi güzel abi maşallah. Pazar güzel abi.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar süper abi.
Peki tezgah fiyatları nasıl?
Çok güzel abi.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi. Çok şükür.
Belediyeden de sıkıntı yok.
Yok abi çok şükür yok abi.
Cumhurbaşkanlığı seçimi için ne diyorsun?
Hayırlısı olsun abi kim gelirse abi. <laughs>
Peki rastgele.
Evet. Vatandaşlarla röportajlarımız devam ediyor ama biraz uzak kaldı. Burada da burada da gene pazarcı esnafımızı görüyoruz. Afiyet olsun. Sizleri tanıyalım.
Hangi TV bu?
Buyurun teyzeciğim. Ces-
Ben e, bir vatandaşım.
Vatandaş olarak peki pazar memnun musunuz?
Çok pahalı.
Çok pahalı.
Vallahi pahalı. Millet bu saatte geliyor yine de her şey çok pahalı.
Peki
Yani Allah yardım etsin emeklileri.
siz emekli misiniz?
Biz de emekliyiz.
Ne nereden?
Sigortada.
Sigortadan.
Eşim
Eşinden. Pazardan eee, peki nasıl? Düzeni iyi mi?
ya düzeni güzel kurulmuş ama diyorum ya her şey pahalı.
Kaliteli mi? Evet. Bu Cumhurbaşkanlığı seçim var ablacığım. Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
İsrail'de bir sıkıntı var. Ee, Filistin'den e, Filistin'den saldırı var İsrailler tarafından. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah kötülerin cezasını versin diyelim.
Peki teşekkür ederim. Evet şu an tezgahının satışını bitirmiş bir vatandaşımız görüyoruz. Rastgele ürünler yok.
Bamya vardı bitti. Bamya vardı bitti.
Satışlar iyi o zaman.
Allah bereket versin. Şimdi sürümden kazandık. Uygun bir fiyat koyduk bitirdik. Allah bereket versin. Uygun bir fiyat koyduk bitirdik abi.
Bitirdiniz değil mi? Peki pazar pazarın durumu nasıl? Memnun musunuz?
Allah'a şükür şimdi yani e, Rama- bayramdan yeni çıktığımız için bugün biraz hareketli ama diğer haftalar daha sakin, biraz daha hani düşük ama yine Allah bereket versin yani.
Peki rastgele iyi günler. Cesur Haber her an karşınıza çıkabilir. Hadi, sizi tanıyalım.
Halil Keskin ben.
Halil Keskin Bey pazardasınız.
Evet.
Ee, nasıl gidiyor işler?
İyi Allah şükür olsun işler iyidir.
Memnun musunuz pazardan?
Memnunuz şu anda pazarımızdan. Bir sıkıntımız yok.
Memleket neresi?
Şırnaklıyım ben.
Şırnaksınız. Bakıyorum eskiden küfeler vardı pazarda. Küfeciler vardı şimdi burada göremiyoruz.
Evet şu andaki de eskiler de var. Şu anda kimse yok o küfenciler. Az bir şey var fazla bir şey yok. 2-3 kişi var şu anda.
Vatandaşın alım gücü mü düştü?
Evet efendim. Yani eski gibi değil şu anda. Eskide dahi para kazanır şu anda para kazanılmıyor.
Kazanılmıyor değil mi?
Evet.
Hı. Cumhurbaşkanlığı seçim var ayın 10'unda. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hayırlısıyla kardeşlikle, beraberlikle en güzel şey odur.
Hı. İlk defa oy kullanacağız.
İlk defa kullanıyoruz. Allah izin verirse vereceğiz işte.
Hayırlısı diyelim.
Evet şu an BEYLİKDÜZÜ pazar pazarına girmiş bulunmaktayız. Ee, şimdi vatandaşlarla röportajlarımız devam edecek. Şu an e, bir standa yaklaştık. E, parfüm satan merhabalar sizi tanıyalım.
Merhabalar. Ben İsmail Macar.
E, İsmail Bey pazarda e, her hafta geliyorsunuz galiba.
Tabii canım. Her zaman buradayız.
Peki e, var mı pazarla ilgili sıkıntılarınız, talepleriniz?
Sıkıntılarımız, taleplerimiz yani şu an yok. Öyle söyleyeyim. Her şeyden memnunuz.
10 Ağustos'ta bir Cumhurbaşkanlığı seçim var. Bu konuda düşünceniz?
Hayırlısı olsun diyorum.
İlk defa halk seçiyor.
Yani bilmiyorum. Hayırlısı olsun diyorum.
Peki e, bu Filistin'de e, İsrailler bir katliam uyguluyorlar. Bu konuda diyeceğiniz var mı?
Herkes görüyor, dünya görüyor. Ne olacağını hep izliyoruz işte.
Parfümle ilgili bilgilendirmek için <laughs> vereceğiniz bir vatandaşa soru var mı?
Ya parfümlerimiz iyi. Herkesi bekliyoruz tezgahımıza. Öyle söyleyeyim. İndirimlerimiz var, kampanyalarımız var.
Ne kadar fiyatlar mesela?
Değişiyor. Kalitesine göre. Ya 20 ile 45 arası değişiyor.
Değişiyor. Peki teşekkür ederiz rastgele.
Sağ olun.
Gözlük satıyoruz abicim.
Evet bunlar ithal galiba pırıl pırıl parlıyorlar.
İthal abi.
Ee, var mı pazarda e, sorunlarınız?
Pazarda bu pazarda mı abi?
Evet.
Abi kiralar çok yüksek.
Evet.
O bir tek sorunumuz o abi. Kiralar çok yüksek. Kiracı adam ne yapsın?
E, zor ekonomik olarak.
Ekonomik olarak da çok zor be abi.
Ne kadar bir pazar tezgahı?
Abi yerine göre değişiyor.
Mesela burası.
Ya burası normal standart 75 liradır. Millet 250'ye kadar veriyor abi.
Günlük mü?
Günlük.
Günlük 250 lira.
Ya bir tahtası normal standart 75 liradır.
Bunu belediye mi veriyor, millet mi veriyor?
Mi- Yer sahipleri veriyor abi, belediye takmıyor ki.
Niye?
Ya Belediyenin işi yok. Belediye şey işgaliyesini topluyor abi o kadar.
Kimden topluyor?
Bizden.
Hem siz yani hem belediye hem mal sahibine mi veriyorsunuz para?
Yani abi belediyeye hani bu açtığımız yerlerin işgaliyesini veriyoruz. Mal sahibine de yer kirasını veriyoruz abi.
Ben anlayamadım. Biraz açıklar mısın bu konuyu? Hem yani yer işgaliye şimdi burası.
Abi açıklayalım derken hani yani yer hani belediyenin sınırlarının arasında hani mesela şu sınırların arasında elektriğini kullanıyoruz.
Tamam. Hı hı.
Yani onların parasını veriyoruz belediyeye.
Tamam.
Yerin kendi sahibi sahibine de kirayı veriyoruz abicim.
Ha, yani iki kere kere para ödüyorsunuz toplam.
Ya iki kere derken hani belediye 12 milyon para alıyor abi. Hani bir tahtada. Ama yer sahibi kirasını alıyor abi.
Hmm, anladım. Bu konuyu işlemek lazım.
Yani abi.
Yani belediyenin de buna bir çözüm bulması lazım.
Yani abi.
Demek ki burada da bir rant var yani.
Aynen abi.
Rantın olmadığı bir yer yok ki maşallah ülkemizde.
Her taraf aynı be abi. Her taraf aynı.
Evet.
Bir tek burası değil ki.
Evet. Teşekkür ederim kardeşim. Kayıttı. Evet. Cesur Haber her an karşınıza çıkabilir. Gene sokak sanatçılarının çekimlerine devam ediyoruz. Bu sefer de BEYLİKDÜZÜ pazarında kanun çalan bir vatandaşımızı gördük. Sizden
İsmim Mustafa.
Mustafa e, bir neşeli bir şey rica edelim. Evet.
Söyleyeceğim tabii. Kaç yıldır müzikle uğraşıyorsun?
Ben 36 yaşındayım 20 senedir
Böyle sokaklarda mı çalıyorsun?
sokaklarda iş olursa gidiyoruz öyle.
Nerelerde genellikle sokaklarda? Pazar burada mı? İstanbul içinde?
Pazarlarda yani Istanbul içinde de takılıyorum yani.
Peki rastgele diyelim.
Sağ olasın.